Merhabalar kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir. Rabbim iyi halinizi daim kılsın. Dün çok güzel bir kahveciye gittim, güzel bir kahve çektirdim. Kahve işletmecisi beyefendi diyor ki siz herhalde su bazlı kahve seviyorsunuz. Ben de ne bileyim su bazlı kahve nedir? <laughs> Yani herhalde filtre kahveyle espressoyu söylüyordu. Öyle bir şey anlattı çünkü. Benim de böyle makinem olmadığı için işin doğrusu böyle çok detay bilgim yok. Ama evet, filtre kahve aldım çünkü espresso makinem yok. O kadar güzel aromaları var ki hepsini böyle tek tek okudum, bir tanesini seçtim. Şu an evin her tarafını kahve kokusu kapladı. Bence kahve kokusunun serotoninle bir ilgisi var. Yani insanın böyle modunu yükseltiyor, mutlu ediyor. İyi ki kahve var, öyle diyelim ama bir kahve bağımlısı da değilim. Yani her gün kahve içmem mesela. Sadece günde iki litre su içmeye gayret ediyorum. Mesela şu an bir detoks suyu hazırladım. Şöyle bir şey. Bundan günde iki, iki tane içsem tamam. Yani iki litreyi tamamlamış oluyorum. Buna dikkat ediyorum. Bazen diyorsunuz ya hocam cildiniz çok parlıyor. Evet, bir sebebi de düzenli su içiyor olmam. Bir de yediğim içtiğim şeylere dikkat ediyorum. Videoya başlamadan önce Bolu'da vefat eden kardeşlerimize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Yaralı olan kardeşlerimize de Rabbim şifa versin. Hakikaten o görüntüleri izledikçe kanımız donuyor. Yani bu ülkede gün geçmiyor ki bir olay patlak vermesin. Her senenin başında mutlaka bir olay oluyor ve altında da bizim ihmalkarlığımız yatıyor maalesef. O kadar çok üzücü ki kaç tane aile orada yok oldu gitti. Hakikaten çok üzücü ve haberleri izleyemiyorum artık. Çünkü izledikçe modum düşüyor, çok kötü hissediyorum, gece uyuyamıyorum. De onların ailelerini düşün, düşününce hakikaten e, çok zor. Yani çok ağır bir sınav. Rabbim ailelerine de sabır versin inşallah. Evet, sizlerin bana sorduğu bazı sorular var. İki tane soru var. Ben ikisini inşallah bu videoda cevaplamayı düşünüyorum. Hepimizin yaşadığı benzer sorunlar elbette. Ama bu konuyla ilgili bir içerik üretmediğimi fark ettim. Soruya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bazı konuları burada konuşamıyorum. Katıl üyelerim var. Onlarla paylaşıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam siz de para kazanmak için işte bizi katıla yönlendiriyorsunuz. İnanın ben YouTube'dan bir kuruş bile kazanmadım şimdiye kadar. Çünkü takipçi kitlem o kadar fazla değil. Katıl üyelerim de çok az. Dolayısıyla ben zaten bir şey kazanmıyorum. Katılın şöyle bir avantajı var. Her şeyi konuşabiliyorum bir. İkincisi bazı paylaşmam gereken özel bilgiler oluyor. Onu genele açık değil, katılda paylaşıyorum. Çünkü bedel ödenmesi gereken bazı meseleler. Yani onu genele açık konuştuğunuzda insanlar kolay elde ettiği şeylere kıymet vermiyor. Yani bu bilgi de olsa böyledir. O yüzden biraz insanların cüzi de olsa belli bir miktar para ödeyerek oraya üye olmalarını değerli buluyorum.
Ve e, inanın cebime bir şey girmiyor. Yani her ay ben oradan bir şey kazanmıyorum. Ben e, dört senedir bu hesabı kullanıyorum. Hiçbir şey kazanmadım. Çok isterim kazanmayı. <laughs> E, güzel böyle bir gelir kaynağı olsa çok iyi olur ama e, YouTube bence böyle bir mecra değil. YouTube'da kanal açıp para kazanmayı düşünen kimseler <laughs> bence YouTube'u çok tercih etmemeli. Burayı ben biraz hobi olarak görüyorum. Bir de öğrenen, öğrenmeyi seven ve sizlerle etkileşim halinde olmayı seven sosyal bir yönüm de olduğu için buradayım. Elimden geldiğince içerikler üretmeye çalışıyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. YouTube'un bir algoritması var. Ne kadar çok yorum yaparsanız, beğenirseniz daha çok kitleye ulaşır. Sizden sadece bunu isteyebilirim. İçeriklerin devam edebilmesi için ve kanalın büyüyebilmesi için böyle bir destek bekliyorum sizlerden. Şimdi bizi sürekli böyle aşağı çeken, kötü hissettiren insanlar var hayatımızda. Bazılarını hayatımızdan çıkaramıyoruz. Yani birinci dereceden aileden bir kimse olabilir. Ya da arkadaş çevresinden birisi olabilir. Ya da iş yerinden birisi olabilir. Böyle insanlar her yerde varlar. Peki hocam bu durumda ne yapabiliriz gibi bir soru sorulmuştu bana. Bunu eminim hepimiz yaşıyoruzdur. Bu kişi hayatımızdan çıkaramayacağımız kadar birinci dereceden yakın birisi ise sınır çizebilmek lazım. Ya da iş o raddeye geldiğinde benimle bu şekilde konuşmanı istemiyorum demek lazım. Biraz uzaklaşmak lazım. Şimdi o kişiyle aynı evde yaşıyorsanız hakikaten o durumdan etkilenmemeniz kolay olmuyor. Yani sürekli gördüğünüz bir kimse ve konuşmuyorsunuz ya da o sizinle konuşmuyor. Karşılıklı bir e, ghosting olayı oluyor. <laughs> Yani iki taraf birbirini yok sayıyor. Ama bu durumda her zaman daha e, hassas olan kimse kaybediyor. Yani sürekli düşünüyor, neden böyle davranıyor, neden yüzüme bakmıyor falan. Bunlar çok yorucu şeyler hakikaten. O yüzden hani birisi sizinle konuşmamayı seçiyorsa siz de konuşmayın. Bu aslında çok manipülatif bir harekettir. Çünkü o kişi biliyor ki küstüğünde siz onu ona adım atıp onu kabuğundan çıkaracaksınız. Ya da ne bileyim o problemi bir şekilde çözeceksiniz. Ya da sizi gerçekten o şekilde üzeceğini bildiği için o yolu izliyor. Ama siz e, üzülmediğinizde, oralı olmadığınızda, kendi hayatınıza devam ettiğinizde ve ona ayna tuttuğunuzda, yani o kişi sizinle konuşmuyor ama siz de onunla konuşmayacaksınız. Haliyle bu kişi bu davranış e, örüntüsünden vazgeçecek, vazgeçmek zorunda kalacak. Yani aylarca mı küsecek ya da yıllarca mı küsecek? Küsüyorsa da küssün. Yani biraz belki de bu kafa yapısında olmak gerekiyor. Benim bir tane <laughs> çok sevdiğim bir hocam var. Hep böyle beni gördüğünde ben sana kırgınım, ben sana kırgınım diyor. Ben de hocam bu şekilde devam dedim. <laughs> Geçer artık yani ne yapabilirim ki? Çünkü bu durumu düzeltemem. Yani bu kendiyle ilgili bir şey. Ya benimle hiç iletişim kurmaması lazım ya da iletişim kurduysa bu durumu sürdürmemesi lazım. Ama ben tabii biraz böyle nükteden esprili bir yönüm de olduğu için ve hocayı da sevdiğim için hocam böyle devam ya, böyle güzel falan deyip böyle <laughs> konuyu esprili bir yere bağladım. Ama ben e, insanlar o kadar bazen kırılgan ki ben anlamıyorum. Yani sen her zaman güçlü olmalısın.
Her zaman yetişkin olmalısın, o da ama ara ara kırılgan olabilir ve sen de gidip onun gönlünü almalısın. Ya böyle bir şey yok ya. Ben güçlüyüm diye hassas olamaz mıyım, kırılgan olamaz mıyım? Ben de kırılabilirim, ben de hassas olabilirim. Neden kimse benim gönlümü tamir etmiyor? <laughs> Neden insanlar gelip böyle bu konuda bana karşı daha hassas ve daha doğru davranmıyor? Neden ben sürekli insanların kalbini tamir etmek zorundayım mesela? Böyle bir zorunluluğum yok. Ben çünkü ebeveyn değilim. Ben bir yetişkinim ve bir yetişkin olarak birisi benim kalbimi kırdığında veya birisi bana yanlış davrandığında ben o kalbimi tamir edip yoluma bakabilmeliyim. Nedir o? Aksiyon almalıyım. Evet, o kişi benim kalbimi kırdı, o, o zaman bu kişinin benim hayatımdaki yerini sorgulamam lazım diyebilmeliyiz. Ya da bir daha o kişiyle görüşmemeyi tercih edebiliriz. Birçok seçenek var. E, çok değer verdiğim birisi, çok emek verdiğim birisi diyebilirsiniz. Ya hayatta çok emek vereceğiniz, çok değer vereceğiniz ilişkiler yaşayacaksınız ama karşı taraf size aynı emeği ve değeri göstermeyecek. O zaman da emek verdiniz diye o yerde kalabilecek misiniz gerçekten? Ya ben emek verdim orada kalayım ama karşı taraf sana aynı duyguda değil veya karşı taraf sana aynı hassasiyeti göstermiyor, aynı değeri vermiyor. O zaman ne yapacaksın? Kalmaya devam mı edeceksin? Yani o yüzden insanların bu hassas kalplerini tamir edecek bir kimse olursanız, yani sürekli bu pozisyonda olursanız insanlar size sürekli kırılır, küser. Nasıl olsa tamir eder, nasıl olsa adım atar diye bu durumu kullanır, manipüle eder. Yani suistimal etmeye başlar. O yüzden kırıldı mı? Kırıl diyebilmek lazım bazen. İkinci soru da şuydu. E, çevremizde iş dolayısıyla sık sık görüşmek zorunda olduğumuz pesimist, gelecekle ilgili sürekli olumsuz konuşan, böylece bizi de aşağı çeken negatif insanlara karşı kendimizi nasıl koruyabiliriz? Onların enerji alanına girmemek adına ne gibi önlemler alınabilir? Şimdi e, iş yeri ortamı kalabalık bir ortam. Eğer o kişi oda arkadaşınız ya da ofis arkadaşınız değilse zaten sık görüşmenizi gerektirecek bir durum yok. Ama ben bazen aynı evde kaldığım ya da çok sıkı olduğum arkadaşımla bile sırf bu özelliğinden dolayı ayrılmışımdır. Mesela ben o güne çok güzel başladım diyelim. Gayet pozitifim, neşeliyim. Mesela bir kahve demlemişim ve o günüm güzel geçiyor, güzel gidiyor. Hemen bu geliyor, dün ne kadar negatif bir şey varsa hemen bunun raporunu geçiyor bana falan. Ama bir süre sonra dedim ki ya dedim bu kişi hayatımda sadece bana bir iyilik yaptı diye ben bunu ömür boyu bunun sırtında, sırtımda mı taşıyacağım? Yani bu şeye benziyor. Bir bardak süt verdi diye inek beslemeye benziyor. Mesela o kişiye şey demiştim, yani bu şekilde negatif düşünmeye devam edersen, negatif konuşmaya devam edersen ben hani bu ilişki üzerine, bu arkadaşlık ilişkisi üzerine düşüneceğim dedim dedim. Çünkü ben artık kaldıramıyorum, taşıyamıyorum.
Benim hayatımda zor, benim yaşadığım şeyler de çok zor ama ben sana bu kadar negatif bir şey anlatmıyorum. Sen neden sürekli bunu yapıyorsun dedim. Sonra tabii aslında burada sadece karşı tarafı suçlamamak lazım. Problem bazen biz de olabiliriz. Yani demek ki sen de çok fazla dinlemeye gönüllüsün. Dinlememek lazım. Yani karşıdaki kişi senin dinlemediğini, sınır çizdiğini gördüğünde zaten anlatmayacak. Diyecek ya Süheyla böyle konuları konuşmayı sevmiyor. O zaman ben konuşmayayım. Diğer türlü bu kız kaçacak. Yani bunu bilmesi <laughs> lazım. E, bilmiyorum bu kadar enerjiniz var mı? Benim hakikaten enerjim kalmadı ve siz bu enerjini, enerjinin, Allah Teala'nın size verdiği bu enerjinin hiç tükenmeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Emin olun otuz otuzlu yaşlara geldiğinizde hiçbir şey enerjiniz kalmayacak. Çünkü o kadar çok tüketmişsiniz ki vere vere kalmadı kalmadı Allah canımı almadı almadı durumuna gelirsiniz. Ona ver buna ver. E sana kimse hiçbir şey vermiyor. Vermez. Çünkü sen kendine o değeri vermiyorsun ki. Sürekli veren bir insanın bir veresiye defteri oluyor. Ve bir gün belki o, o veresiye defterini kapatırım diye senelerce bekliyor. Gerek yok. İnsanlar hiçbir zaman o borcunu size <laughs> ödemiyor, emin olun. Evet, iş arkadaşı konusuna dönelim tekrardan. Ben genelde bana iyi hissettirmeyen, benimle aynı enerjide, aynı frekansta olmayan insanlarla pek görüşmüyorum. Yani ben genelde herkese selam veren, tebessümlü bir insanım. Ve nasılsın, iyi misin derim, yani bu insani bir şey. Ama o kişiyle yakın ilişki kurmam. Yani hayatıma dahil etmem o insanı. E, belli bir mesafede görüşürüm. Yani çünkü iş arkadaşıdır. Ben iş arkadaşıyla samimi arkadaşlığı birbirinden ayırıyorum. Yani iş arkadaşı iş, iş yerinde kalması gereken bir arkadaşlık modeli bence. Sadece bir kişi olur. Yani mesela benim bir iki kişi vardır. Onun dışında kimseyle öyle bir yakın ilişkim olmaz. Genelde hocalarla otururum, muhabbet ederiz ya da bir mesele üzerine konuşuruz ve zaman da çok keyifli geçer. Ben iş yerimi mesela seviyorum. Yani görev yaptığım yeri seviyorum. Çünkü güzel bir enerji var hocalarla aramızda. Bazen kahveye çağırırım. Hocam buyurun gelin kahve yaptım, Arap kahvesi yaptım gelin içelim falan derim. Muhabbet ederiz. E, güzel bir ortam da oluşuyor hakikaten iş yerinde ama dediğim gibi ben mesela çok tahammül eden biri değilim. Yani böyle geçen aylarda bir arkadaşımızın beni böyle hiç dinlemediğini fark ettim. Yani konu hiç diyaloğa geçmiyoruz. Yani hep monolog şeklinde ilerliyor. O hep bir şeyler anlatıyor. Ben böyle dinliyorum falan. Ben e, bu şekilde bir ilişkiyi çok kabul eden birisi değilim. Yani ilişki dediğin diyalog olmalı ve karşılıklı birbirimizi dinlemeliyiz. Bakıyorum o otomatik pilota bağlamış, hiç beni dinlemiyor. Sonra kendisine bu durumu anlattım. Dedim bak ben benim böyle şeylere çok sabrım yoktur. Ama bu durumu da sana söylemem gerekiyor. Zannediyorum çok farkında değilsin. Ama bu durumu düzeltirsen güzel olur diye. <laughs> Sonra biraz böyle hakikaten kırılmış. Sonrasında söyledi kırıldığını.
Biraz belki benim yapımla alakalı direkt söyleyebiliyorum. Ama bazen de söylemiyorum. Uzaklaşıyorum direkt. Yani o kişiyi bir daha hayatıma almıyorum. Yani bu kişiden kişiye değişiyor. Bu eşit ilişki kurduğun birisi ise ve sana iyi hissettirmiyorsa e, görüşmezsin. Ama görüşmek zorundaysan, yani mecburen yüz göz oluyorsan o zaman da gerekmediği sürece konuşmazsın. Biraz güçlenmek lazım zannediyorum. Yani çünkü benim bazı ofis arkadaşlarım oldu. Yani kızın ağzından bir kelime çıkmıyor. Selam veriyorsun, aleyküm selam diyor ve bazen de hiç selam vermiyor. Sonra ben de selam vermedim. Ben de konuşmadım. Dedim ki herhalde benimle konuşmak istemiyor. Ve e, umursamadım. E, zannediyorum biraz o umursamamazlık seviyesine gelmek lazım. Bazen insanların kendi bireysel sorunları da olabiliyor. Yani o kadar çok kendi sorunlarıyla uğraşıyor ki sana selam vermiş vermemiş onun farkında bile değil. Biraz bunu anlamak, ölçmek lazım. Dediğim gibi hani eğer çok sık görüştüğüm birisi ise, iş yerinde çok sık gördüğüm birisi ise o kişiyle belki açık iletişim kurmak lazım. Ama ben bunu da çok doğru bulmuyorum. Dediğim gibi çok samimi olmadığınız bir kimse olduğu için iş arkadaşıyla bu kadar açık konuşmak bence doğru değil. İnsanlar çeşit çeşittir. Yani bazen böyle alıp adam yerine koyup konuştuğunda karşındaki kişi aynı değeri ve özeni sana göstermeyebiliyor. Ya da kendini olduğundan fazla önemseyebiliyor. Bir de böyle durum var. O yüzden gerek yok. İnsanların size olan davranışlarından etkilenmemeye, biraz daha güçlenmeye, umursamamaya çalışın. Diğer türlü çok yıpranırsınız. Yani neden o hoca bana yan bakış attı? Neden diğer hoca benimle ilgili böyle konuştu? Neden bir başkası benimle ilgili böyle dedi diye düşüne düşüne işinize odaklanamazsınız. O yüzden biraz böyle siyasi demeyeyim de insanlarla iyi ilişkiler kurmaya gayret edin. Ama sizi buna rağmen sevmeyen insanlar varsa ve sevmemeye devam ediyorsa sevmek zorunda değil. Şunu zannetmeyin, yani bir tek ben mi bunu yaşıyorum diye. Hayır. Yani bunu herkes yaşıyor. Bu iş yeri mobbingini birçok yerde görüyoruz. Ama katılda dediğim gibi bununla ilgili birçok içerik var. Kitap tavsiyelerim var. Onları mutlaka alın. O kitapları okuyun. Çok istifade edeceksiniz. Aa, tam olarak bunu yaşıyorum diyeceksiniz. Daha detaylı bir video dediğim gibi katıl e, videolarımın arasında mevcuttur. Bir de e, eğer bu kişi arkadaşınızsa, yani ben mesela bunu çok yakın dönemde yaşadım. O gün çok kötü bir gün geçirmiştim ve e, öğlen o kişiyle buluşmam gerekti. Ya ben zaten o kadar çok şey yaşamışım ki onunla buluşana kadar. E, hakikaten o gün gel yaşamayacağım kadar çok olay yaşadım. <laughs> Sonra buluştum. Bu kez bu, bu negatif davranmaya başladı. Yani beni rahatlatmasını beklemiyorum elbette ama yani orada biraz daha toleranslı davranmasını bekliyorum. Çünkü bir sürü şey yaşamışım. O sadece evinden çıkıp gelmiş. Mesela o gün o kadar çok keyifsiz bir gün geçirdim ki belki belli etmedim. Gün içerisinde yine o tebessümlü halimi korudum ama bir daha o insanı hayatımda istemem. Bir daha o insanla buluşmam. O son buluşmam olur. Çünkü ilişkiler hakikaten insana bir şeyler katmalı. Bir entelektüel anlamda bir şey katıyor olması lazım.
İkincisi psikolojik olarak sana iyi hissettiriyor olması lazım. Çünkü biz insanlarla neden buluşuyoruz? İyi hissetmek için, güzel vakit geçirmek için, keyifli vakit geçirmek için. Ama karşımdaki bütün toksikliğiyle bana geliyorsa ben kusura bakmayın, ben istemem böyle bir insan hayatımda. Çünkü yalnızlık daha güzel bence. Yani çoğu insan yalnızlığından kaçtığı için böyle insanları hayatında tutar belki ama ben istemiyorum böyle insanları hayatımda. Ya hayat zaten zor, bilmiyorum hayatlarınız kolay mı, bu kadar krediniz yüksek mi, bu kadar enerjiniz yüksek mi bilmiyorum ama benim artık enerjim kalmadı. Ben huzur arıyorum artık. Ve huzurumu kaçıracak hiçbir insan hayatımda istemiyorum. Neden isteyeyim ki? Bu kadar psikolojik olarak sağlam mısınız gerçekten? Çevrenizde sizi istismar eden, suistimal eden insanları çıkarın hayatınızdan. Niye onlar hayatınızda? İnsanlara sınır çizmeyi eğer erkenden öğrenemezseniz, yani insani münasebetlerde sınır çizmeyi, tavır koymayı öğrenemezsiniz. Hayatınız boyunca sömürülürsünüz. İnsanlar sizi kullanır. Ve emin olun ki bu istismarcılar sizi kokunuzdan tanır, bakışınızdan tanır, tanır, vücut dilinizden tanır. Der ki, aa ben bunu çok güzel kullanırım. İnsanlar bunu hemen alıyor. O yüzden güçlü olursanız, ki güçten kastım maskülen erkeksi bir güç değil, duygusal güçtür. Duygusal olarak güçlü olursanız, o gereken özeni, değeri, sevgiyi kendinize verirseniz, sınır çizmeyi bilirseniz sizden daha güçlü kimse yoktur. Zaten sınır çizmeye başladığınızda o etrafınızdaki bütün o manipülatörler yok olur gider. Onlar çünkü artık sizi kullanamaz ve bu kez geride kalanlar sizin gerçek dostlarınız, gerçek yakınlarınız olur. Ama bu şu değildir, yani bunun garantisi de yoktur. Yani arkadaşlarınız ömür boyu sizin yanınızda kalmayacaklardır. Kimsenin size böyle bir garantisi yok ama sizin de kimseye böyle bir garanti vermemeniz lazım. Arkadaşlıklar bazen bir tarafın toksikliğiyle, bazen iki tarafın toksikliğinin çarpışmasıyla biter. Bazen biri çok ilerlediği için, diğeri geride kaldığı için biter. Ee, bazen hayat sizi farklı yerlere evirir. Sizin yaşam şeklinizle onunkisi değişir. Bazen evlenirler, farklı yollara giderler. Birçok sebep olabilir. Ama bir şekilde bu bitişleri kabul etmek ve insanlarla vedalaşmayı bilmek, kabul etmek lazım. Zaten biz bir şeyleri kabul etmediğimiz için bu kadar çok düşünüyoruz. Bir şeyler üzerine derin analiz yapıyoruz ama bir şey kabullendiğinde artık o mesele çoğunlukla kapanır. Evet, fark ettiniz mi? Mesele hep böyle dönüp dolaşıp şuraya geliyor. Kendi hayatımız yok. Yani kendi hayatımızdan memnun değiliz. Meşguliyetlerimiz yok. Kendimizi geliştirmek için bir hareketimiz yok. E, araştırma yapmıyoruz. Bakın ben gittim boyama yaptım. Yani boyamaya bir ilgim yoktu ama boyama atölyesine gittim.
Belki ileride seramiğe giderim. Mesela anda kalamayan, konsantrasyon sorunu yaşayan kimseler için çok güzel hobiler aslında. Bir şeye odaklanıyorsun ve o şeyi yapmaya çalışıyorsun. Hem üretimde oluyorsun hem de bir şeye odaklanmaya çalışıyorsun. Ve o da odaklanma kapasiteni de arttırmış oluyorsun. Bu açıdan çok güzel ve keyifli. Yani bu alanları bu, bulmanız lazım. E, ve dediğim gibi hani burada belki dengeyi sağlarsak, yani kendi hayatımızdaki o rutini oluşturursak, o rutinin dışındaki görüşmeleri, işte insani olan ilişkileri daha sağlıklı bir zemine oluştururuz. Ben neye okeyim, neye değilim, neye varım, neye yokum. Bununla ilgili bir içsel derinliğe de sahip olmak lazım. Yani kendini tanırsan, yani ne bana kötü hissettiriyor, ne bana iyi hissettiriyor. Bununla ilgili bir liste yapıp o listeye sadık kalırsan hayatındaki kişileri de ona göre tutarsın veya çıkarırsın. Bence önemlidir. İnsanın kendini tanıması önemli. Yani ben neye varım, neye yokum, bunu bilmek çok önemli bir şey. Bakın çok basit bir şey ama karşımdaki kişiyle buluştuğumda o beni dinlemiyorsa ben niye o zaman o kişiyle bir daha buluşayım ki? Çünkü ben dinlenilmeyi seven birisiyim. Karşılıklı alışverişi seven birisiyim. Karşımdaki kişiye bir şeyler öğretmeyi ve karşımdaki kişiden bir şeyler öğrenmeyi seven biriyim. Yapım böyle. E bunu biliyorum ve karşımdaki kişiden de bunu bekliyorum. O yüzden hani bunu vermeyen bir insanla niye görüşeyim derim mesela. Ya da hani sadece bunun için değil, bazen birisiyle boş yapabilirsin. Yani hayat hep böyle öğrenme üzerine de değil. Biri çok pozitif ve neşeli birisidir. Çok da bilgili değildir ama onunla böyle boş yapmayı da sevebilirsin yani. Bu da olabilir. Yeter ki anı güzel ve keyifli geçirelim ve bize bir şeyler katsın. Yani bu çabada olmak lazım. Dediğim gibi kendini tanıyacaksın. Neye varım, neye yokum, bu, bunu çok netleştireceksin. Yani sınırların olacak, kırmızı çizgilerin olacak. Ben e, neyi istiyorum, neyi bekliyorum, bir arkadaşımdan neler bekliyorum, bunu bilmek lazım. Ben geçmiş videolarımda bir kitap önermiştim. Beden asla yalan söylemez diye. Evet, beden zaten bunun sinyallerini veriyor. Sezgiler sana diyor ki burada bir şeyler yanlış gidiyor. Burada senin sınırın ihlal ediliyor. Bunun zaten sinyallerini veriyor. O yüzden biraz böyle bedeni dinlemek lazım. Bedeni dinlediğinizde zaten yanlış bir ilişkinin içinde olduğunu da anlayacaksınız. Yani burada bir şeyler yanlış gidiyor. E bunu göreceksiniz ama çoğunlukla bizler gerçeği görmek istemiyoruz. Yani hayatımızın gençlik yılları e, duygularımız sebebiyle gerçekleri kabul etmemekle geçiyor. Oysa gerçekleri kabul etmek acıtsa da e, bir yalana inanmaktansa bir gerçeğin, e, bir hakikatin incitmesine razı olmak lazım. Çünkü günün sonunda o gerçekler kendini dayatıyor. Yıllarca görmezsin, sonrasında bir yerde patlak verir. O yüzden gerçekleri kabul etmek, daha gerçekçi, rasyonel bir insan olmak her zaman için önemli. Böyle bir insan olmaya gayret edersek duygularımızı da daha sağlıklı yönetebilir. Ee, bazen de yönetemezsek de kabul etmek lazım. Ya ben böyle bir insanım diyebilmek lazım.
E, hep böyle kırılgan olup sürekli işte gönlünü almamızı isteyen insanlar da yani kendi sorunlarını kendileri çözmeli. E, onların da ebeveyni olmamak lazım. Ki insanları iyileştirmek zorunda değiliz. Yani biz insanların hemşiresi değiliz, psikoloğu değiliz, doktoru değiliz, terapisti değiliz. Yani kimse bize böyle bir imkan da sağlamadı, bilmiyorum. E, yani benim babam psikolog, annem, annem e, pedagog değildi. <laughs> Ben de çok böyle bir ailede yetişmedim. Ama kendimi geliştirmeyi bildim. Gerektiği noktalarda destek almayı bildim. E, o yüzden hani her yolu deneyebilmek lazım. Kadınlar bu noktada daha e, farkındalığı yüksek bence bu noktada. Hem çok kitaplar okuyoruz hem böyle terapiler alıyorlar. Artık insanlar kendilerini bu noktada geliştiriyorlar. Kimler sizin gelişmenizi istemez? Sizi istismar eden insanlar. Sizin kendinizi geliştirmenizi istemez, arkadaşlarınızla görüşmenizi istemez, sizi kısıtlar, sizi kontrol eder, sizi eve bağlar. E, böyle insanlar sizi istismar etmek için varlar. Çünkü şöyle korkuları vardır, ya gözü açılırsa, ya birisi onu uyandırırsa. Çünkü uyanmanızı istemezler. Çevrenizde böyle insanlar da olabilir. Böyle bir ilişkin içinde de olabilirsiniz. Burada korkunç bir manipülasyon dönüyor. Korkunç bir kontrol mekanizması dönüyor. Zaten zamanla özgüveninizi kaybettiğinizi, özdeğerinizi kaybettiğinizi, kaybettiğinizi, kendinizi yetersiz hissettiğinizi fark edeceksinizdir. Biraz böyle farkında olmak lazım. Neyi yaşıyorum, ne hissediyorum, biraz bunun farkında olmak lazım. Beden dediğim gibi yalan söylemiyor. O baskı, o öfke dediğiniz şeyler bir yerde öyle bir patlıyor ki otuzlu, kırklı, kırklı yaşlara geldiğinizde psikosomatik rahatsızlıklar yaşarsınız. Birçok rahatsızlığa sebep olur. O yüzden o duygular vücutta bir yerde kaybolmuyor. Bir zaman geldiğinde hastalık olarak ortaya çıkıyor. Bakın annelerimize ne kadar hastalar, değil mi? Biri bitiyor, diğeri başlıyor. Birini biraz böyle çözmeye çalışıyoruz, öteki başlıyor. Niye? Kadın zaten gençliğinde hep çekmiş yani. Annelerimizin hepsi böyle yani, biliyorsunuz. O yüzden kendimize sahip çıkmamız lazım. Madem ki kadınlar olarak bu kadar çok okuduk, kendimizi geliştirdik, ayaklarımızın üzerinde duruyoruz. O zaman kendimize böyle de bir borcumuz var. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olun.